Bak bebek. Çok güzel.
Mudilal.
Abi çaldılar ama.
Bir arkama cover'a gelsene bir ara. Bota gank atmayacaksan.
Şey çaldılar.
Tapın flash'ı yok.
Flash'ı yok var mı? Abi yok yok. Hayır, adamlar.
Bariyer yok, flash yok. Top side'den gank yiyebilirsin abi. Trump mavi başladı.
Aha, farkındayım. Ben lane'i push attım.
Top, bizim top yiyebilir onun yerine de.
Ah.
Ne yapıyor bu?
Ben de yiyebilirsin. Hem yok.
Flash'ı da yok. Görüyor musun?
Görüyor. Geleyim. W'm açık zaten.
Bu ne yapıyor?
Öldürmeyecektim seni. Flash atacak. Yok, flash yok ki.
Flash yok ki.
Niye böyle bir hareket yapıyor? Ya.
Azgın kayındı herhalde.
Ne yapıyor?
Öldürelim şunu bak. Tek atacağız şimdi buna.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Baha.
Benim damage yok. Trum'da damage kısmı. Ben bunu da aldım, delirttim adamı.
Lane'e gidiyorum.
W var mı ona? W.
Neyine bastın?
Yok yok, 5 saniye W'yu çok uzattım.
Dışarı karşı.
Bir tip topa mı çıkayım yoksa dümdüz topa mı çıkayım?
Orayı içeremen lazım da pushla sen oraya.
Irelia İrelia var ya, Vex'i bile.
Allah Allah, niye acaba?
Şunu banlasanız ya.
Bu tavuk.
Trundemir'in Trundle'ın flash'ı yok. Sen ölüyor musun ya?
Ölüyorum amına koyayım. Adama baksana. Yani ne yapacaksın ki? Adam milyonu atlıyor, milyona ulti atıyor, beni öldürüyor amına koyayım.
Burası dümdüz push ya. Araba kaçıyor, hiç uğraşamayacağım.
Ama bak onu sürekli yaptığınız için bak benim freeze'imi bozuyorsunuz. Neyse. Onu yapmamanız lazım normalde de.
Freeze atarsam arabanın golda gidiyor bu.
O nerede, o nerede? Flash'ı yok bunun. Ah, ben yakalandım.
Adam bir şekilde beni kesiyor amına koyayım. Ben anlamadım bu işi. Bu İKD yalan ben oldum amına koyayım.
Güzel kestiniz.
O ben kim kanka? Değil mi?
Hadi.
Buddy.
Mudi, Mudi. Kapat oğlum, kapat.
<laughs>
Adam bir tur daha seni kesmeden önceki arkana geliyor.
İki tur LoL'ümüzü oynayıp yatacağız şimdi.
Baksana kanka, ben buna karşı nasıl LoL oynayayım amına koyayım.
Secret mi lan bu?
Bir kere.
Geri dönecek misin?
Adam çok hızlı oynuyor oğlum.
Tamam tamam.
Hiçbir şey yapamıyorum çara.
Beni bozma sen.
Abi geç topla oyna
Beni bozma.
Geliyor.
istiyorsan.
Şifam var, kesmeyelim mi?
Bana yer al. Ver.
Böyle bir şeyler.
Beyler hepsi bota, hepsi bota, hepsi bota. Anıl bota tip atabiliyorsan at. Hepsi botta.
Tipim yok kanka.
Adam 5 Allah belki de tamam.
Işından kanka bota. Şunu oynayacağım.
Irelia de yürüyor. Irelia de yürüyor.
Mana yok.
Daha şeyler alalım mı biz? Direkt buraya gel.
Şimdi yavaş yavaş.
Alacağım alacağım.
Mana.
Yukarı doğru kaçacağım.
Manam yok benim de manam.
Allah'ım gene bu hikayede yalan ben mi oldum?
Ah.
Yine mi sen oldun?
Aslında bunun yerine rakibin ormana dönmek daha olur.
Hadi skill al.
Ve bunu da hızlı alırsın.
Bunu hızlı alalım ya. Bu aradan çıksın da ne yapıyorsan yap kanka.
Sen bir plate istiyor musun bu oyun?
Birinin manası olsa belki vermem.
Ben bu oyun yukarıdan giderim.
Bu arada heavy benim internetimde.
Bu tutamaz beni. Luluya mı? Ardent alsana ya.
Desert kullanmam lazım. Evet direkt Ardent al.
Yok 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 yok.
Gerçi Ardent alamaz ki.
Ne alacaksın, ne yok?
Şey almış. Mirror almış. Ardent alamaz ki şuradan.
Geliyorum geliyorum.
Şunu öldüreceğiz.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Yok.
Arkandayım. Geri bak bakayım.
Ver W.
Geliyorum ama ya ne yapıyor?
Ay yetişeceğim mi oraya sen?
Of fena yoruyor. Bu tipler ne ya? Ucubelerle falan mı oynuyorum ben? Flash mlash atıyor diyorsunuz kafama. Ha bak bu da flash atıyor.
Bu arasını keselim.
İlelim sink beyler.
İleri ölü. Çok iyi.
Aa lan.
Eli arkamda dur da farmlardan gelsin bana. Öyle keselim. Gösterme.
Of.
Allah'ım.
Of.
Arkadaki farma geç. Arkadaki wave'e geç.
Totem attım ya.
Gel keselim bunları.
Şurada pink ward var.
Beni gösterme, kal orada istiyorsan.
Burayla.
Oğlum
Trundle geldi oraya. İleriye top side.
Aa.
Evet.
Ha bu böyle bir şey yapabiliyordu değil mi?
Bunların hiçbirinin ultisi ve flash yok. Oynayacaksan diye söylüyorum. Ben gidip şu adamı keseceğim.
Başta baksaydı kesmiştim.
Fazla darlıyor beni.
Eli vurma farmı.
Daha sana kimse yürümüyor, rahatsın.
Geç şuraya.
Biliyorum biliyorum.
İrelia taptan mid'e iniyor olabilir.
Baha. Oralara takıl sen. Ben birazdan sana kaçacağım. Birazdan.
O ikimizi de kesiyor, ona göre oyna.
Öyle mi?
Evet. Benim resetim yok.
Vallahi de.
Bana bir şey kullanmadı bu arada, haberin olsun. Aa.
Ben sana kaçtım senaryodayım.
Sen öldün. <laughs>
Çara bak.
Hı.
Ama yapabileceğin hiçbir şey yok orada.
Milyonun ultisi var.
Ölüyorsun sen orada.
Dikkat et, basabilir.
Biliyorum biliyorum.
Atlayacağım oyna oyna ye onu 8. vuruşunu.
Adam bir de bunu almış. Hani
8. vuruşunu yerel. Dibine girebiliyor musun?
Ulti lan bana bak ha.
bu görüyor mu?
Galiba da yakalarım ama. Yanlış adama vuruyorsun.
Doğru adama vuruyorum diyor ama.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ha ben belirttim. Ben de istiyorum.
Of.
Nasıl içersin? Boku.
Şimdi sende var ya, şu an bir yedim bana.
Kalmadı bir şey, öldürürsünüz.
Öldür lan.
Hadi lan.
Tamam öldürdüm.
Nice. <clears throat>
Kanonu gitti.
Kanona kafamı soktum.
Çıkabiliyorum.
Adam.
Kanka kanka Faker geliyor, Faker geliyor, Faker geliyor.
Aleykümselam.
Faker.
Q'su yok ha.
Avin ve Surgeon.
Faker.
Avin ve Surgeon. Avin ve Surgeon.
Söyle.
Niye cevap vermiyor lan? Niye cevap vermiyor?
Ayrı ayrı söylüyorsun sandım amına koyayım. O yüzden dedim ikimiz de mi söylüyor acaba diye.
Ha. Ligin ne oldu?
Sonra nick'ime baktım. Ligim ne oldu? Platin 1'im şu an.
Oha ne ara geldin lan amına koyayım oraya?
Beklesene.
Flex ligim Platin 1.
Oynama oynama oynama. Bunun İrelia'nın olduğu yerde kolay kolay oyunu çevirme. Oynarlar.
Ama hesapta flex mi kasıyorsun?
İleride biraz var.
Ya.
Şu an flex atıyoruz.
Flex mi kasıyorsun hesapta?
Evet şu an flex atıyoruz.
Bak geldi. Burada.
Kestin mi top side'da?
Yok, kalkan döndü.
Ben mekan.
Ah.
Burada hiçbir şey yapamam.
Beyler hepsi bota.
Ya
Onun aldığı ayakkabı benim aldığım ayakkabıya göre daha iyi ya şu an.
işte Moody'nin istediği yerler.
Ayakkabı alacağın zırh ve AD spamlasan yeniyorsun ya. Da İrelia gelsin o zaman kaybedersin herhalde.
Ah be, şu adamın benden
O nasıl gördü lan seni? Ha.
Sonra Milio Ace'i vardı üzerinde. O yüzden gösteriyor Zey'in ve şeyini.
Lan lan hayır. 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 Hayır ya.
Oo.
Beyler.
Abi zaten belli zaten. Bu build de beklemiyor sanki.
Beyler. Beyler. Beyler adamlar Faker'a bunu.
Abinin bütün KDA gitti kanka.
Trundle nerede?
Bizim oyunda jungle yok ki.
Yoksa sen ileri lane'e karşı jungle'sız oynayamazsın ya. Bizde jungle olmadığı için böyle şeyler oluyor.
Evet.
Dayanırsan geliyorum bu arada.
Ben kule için ölüyorum kızlar.
Her el şey
W var mı? Yok.
Flash attı.
otopilot gibi şey oluyor.
Kanka bu bizi yer ya, ben gidiyorum.
Gölge oluyor.
Köyleri sıfırlasın kaç kaç.
Otopilot gölge o yüzden.
Elle bas elle. Elle move speed ver. Yok muydu?
Yakında.
Ya bir anda sana verirsem döner bizi keser W atamam.
<clears throat> Yok, skill'lerini kullanmıştı. Benim de E'ye dönmüştü, o yüzden istedim ya.
Sildim ben.
Evet, otopilot gibi aynı build, aynı şey. Kötü.
Kim o?
Sen
Ha.
Oy bu da bu da bu da bu da.
Bu mal mı?
Yere yürüyor, yere yürüyor.
Bilmiyorum ama <laughs> sıkıntılı bir tip olabilir.
Bu mal mı?
Ha, İrelia var karşısında.
Mal hakikaten mal mı?
Evet, arkasında Irelia var.
Hani bekliyor öyle.
Gel gel şurada yakalayalım İrelia'yı. Orası vision'ıdır.
İreli'ye tekleyeceğim zaten.
Adam arkanda lan. <clears throat>
Hani tekleyecektim?
Burada bunu atıyor.
Aleykümselam.
Çok iyi lan Baha.
Ba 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 ba.
Oğlum öyle tek.
Baitle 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 bait bait bait. Ba bait bait bait.
10
Bait bait.
Elbite, elbite, elbite. Çaldım mı lan?
Ba ba bait attım bait attım bait attım bait.
Kafanın. Ah!
Ben seni.
Öf, karakterin kendisi hasar atmıyor. Itemların attığı hasar bak, kafayı yersin ya. Yetişir miyiz ona?
Orası çok
Ama ejder de var. Bak hızlı olmamız lazım. Ejder de var.
TP'm var benim ejdere.
çok kötü oldu burası bu arada.
Geri döndüm.
Dur Baha, dur Baha, dur Baha. Oğlum dur bir asist alayım, geldiğime değsin bari. Neyse ben itiyorum buradan.
O ejderi alamayacağız galiba ya.
Böyle düşürdük onu.
Siz Gromp şey mi yapsanız, Rift mi yapsanız?
E, şurası seni kapat.
Buradan toptan devam edebiliriz bu arada.
Görüyorum görüyorum. Ben tapa gideceğim buradan.
Aa bende de ben aldım.
Yok 2-2 dağılmış, ben kaçabiliyor muyum?
Kovalıyor musun? Yok.
Oyna burada oyna. Burada oyna. Hepsi topta. O adam lane oynayacak.
Buraya bakalım mı? Kızlar Baha.
Geliyorum.
Lan Baha.
Ace'ini kullandı.
Ey var mı?
Yat. Benim sağ tıkım daha güçlü seninkinden.
Bir de mor var.
Nerede var?
Baha benim itemim bitti, ben gidiyorum kanka.
Birazdan oynayıp dönebilirim.
Aa burada burada.
Birazdan.
Şuraya geçmiş.
Şimdi oynayabilirim. Skill'ini boşaltılır.
Tamam.
Ult attı direkt ya. O yüzden demek
Yakalayamıyorum ki.
Efendim?
Ah. Çıkartamadım.
Bak sen bana bir şey mi dedin? Duymadım. Emre dedi.
Emre demedim. Burada biri var. Ölüyor musun? Haber ver. Bak birebir içinde bekliyorum.
aldılar. Ayakkabı da gitti zaten aldı.
Oğlum adamlar çarp bile atmadı. Sizin onu.
Yetişemedim ki.
Jungle.
Yetişemiyorum ki.
Aldım bu arada abi.
Oğlum şey gibi. Gidiyor gibi.
Ben jungle'da.
Jungle if.
Öyle zaten.
Bana da tip attırdı. Ben iyi kulesini açardım şimdi ya.
Gel bakayım. Set buraya.
İyi.
Bir bakayım da.
Öyle.
Yok.
Abine mi bakalım? Abine zaten tamam.
Bu ne lan?
Bakalım.
Baka bak.
Hadi bakalım.
Geldim geldim. Nerede bu lan?
Ya oğlum ne çalıyorsun? Yere vurup öldüreceğim adamı.
Abine bak söylüyorum.
Oo bunlar fazla gay ya.
Bunlar ne yapıyor amına? Şu adamı üzülüyorum lan.
O ne yapıyor lan? Kime?
Şu anda lan.
Niye üzülüyorsun ki?
Vayne'e karşı yürümeye çalışıyor ya.
Hı hı. Bot de alalım.
300 can vermiş bak. Hadi kaç? Güzel. Ultim var. Oy.
Allah.
Öldürdüler.
Bahaya klip çıkardık ya.
Baha sikti diye yorumladım.
Ben kaynayacağım.
Pozisyon iyiydi. Bir de bu adam bana ulti atmadı.
Adam.